Ve yine efsane bir savaşımız var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tam tamına 1000 tane Brawl Stars'tan El Primo var arkadaşlar. Ve karşısında sadece ama sadece 3 tane, yo pardon 4 tane, 5 tane mi kaç? 5 tane Enderman var arkadaşlar. Bakalım Enderman'ler mi yenecek yoksa El Primo'lar mı? Haydi şöyle güzel beğeni atın. Kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın. Maçı başlattım arkadaşlar. Enderman'leri saldım. Bakalım ne yapacaklar. Evet, mükemmel bir şekilde savaş başladı. El Primo şu anda Enderman'leri fena püskürtüyor. Biliyorsunuz Enderman Minecraft'ın en tehlikeli karakterlerinden birisi. Ama yani El Primo da boş değil arkadaşlar. Sağlam güreşir ve zıplatır. Evet, şu anda El Primo'lar fena zıplatıyorlar Enderman'leri ama Enderman de dokunduğunu bakın hayalete çeviriyor. Evet, tam tamına 5 tane Enderman. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Şu anda Enderman'leri baya baya püskürtüyorlar. El Primo'lar muhteşem gidiyor. Bu arada siz de arkadaşlar yorumlara istediğiniz karakterleri yazın ve yapayım ben, tamam mı? Haydi bakayım, yorumlarda bekliyorum dostlarım. Aman Allah'ım, şuna bakın. Üf. Bak şuradan başladı arkadaşlar. El Primo'lara o sihirli dokunuşunu yapıyor ve hepsini böyle yere seriyor. Bir dakika, kaç tane düşürmüş? Abi olamaz. Teker teker düşürüyor ya. Teker teker hepsi düşüyor bak. Hayır ya. Üf, bu da gitti. Bu da gitti. Şimdi burada kaldı mı 3 tane Enderman ve bir sürü de El Primo var arkadaşlar. Evet, şöyle teker teker ayrıldı El Primo'lar. Belki arkadaşlar böyle maçı alabilirler. Çünkü bayağı bir böldüler Enderman'leri ama Enderman de boru değil abi. Dokundu mu götürüyor. Hemen şu yana bakalım. Burada da bir grup El Primo buradaki Enderman'e tek başına saldırıyor. Ama tabii görüyorsunuz bakın arkasından neler neler bırakıyor. El Primo'lar inanılmaz. Adam 1-2 dokundu mu böyle ruhunu alıveriyor. Azrail gibi bir şey arkadaşlar bu Enderman. Evet, şimdi şuradakiler ne yapacak? Azıcık ötede biraz daha var. Şöyle bir açılalım bakalım. Arkadaşlar El Primo'lar haritaya fena dağıldılar. Bakın buradakiler şimdi çok hızlı bir şekilde yok olacaklar. Abi Enderman dokunduğunu bayıltıyor. Acaba nasıl dokunuyor? Şöyle bir bakalım. Oo, evet. Buradaki El Primo'lar çok azaldı sayıca. Acaba bir tanesini devirebilirler mi arkadaşlar? Bari bir tane Enderman'i düşürsünler. Çok merak ediyorum, El Primo'lar bir tane Enderman'i düşürebilecek mi? Maçı bir tık hızlandırdım. Evet. Dokunuyor, dokunuyor. Dokunuyor, dokunuyor. Enderman'ler bir arada olsa çok fena alırlar canlarını. Ama görüyorsunuz dağıldılar arkadaşlar haritaya. Abi şuna bakar mısın? Arkadan bıraka bıraka geliyor. Şuna bak. At pisliği gibi yahu, böyle bir şey olabilir mi? Evet. Şimdi Enderman buradaki şeye ne yaptı? El Primo'ların işini bitiriyor. Hemen. Oo arkadaşlar, harita resmen çorbaya döndü bakın. Buradaki abi, buradakiler bitti ya. Buradakiler bitti. 2 tane kaldı. Koskoca orduyu resmen Yok etti abi, şimdi bu yana dönüyor. Bakın. Görüyor musunuz? Haritada resmen şekiller çizdiler. Hemen şu yana döndü. Bakalım Enderman buradaki El Primo'ları yok edebilecek mi? Yoksa El Primo'lar bunları yenecek mi? Aha geldiler. Çift oldular. Evet, çift Enderman şu anda El Primo'lara fena saldırıyor. Fena saldırıyor. Galiba arkadaşlar Enderman'ler bayağı bir yok ettiler ya. Enderman'ler bu maçı alır gibime geliyor. Hemen haritanın öteki kısmında ne var oraya bakalım. Evet, burada da El Primo'lar yine döktürüyor arkadaşlar. Oo. Evet, 5 tane mi kalmış? Maalesef burada tam tamına 4 tane, 3 tane. Abi 2-2 dokunuyor. Aha. El Primo, buradaki El Primo'lar gitti. Şimdi Enderman'lerde sıra. Şu Enderman daha doğru yanaşıyor ama abi bunları yok eder ya. Maalesef bunları yok eder. Evet arkadaşlar, şu anda haritalardaki bütün Enderman'ler ayrılmış durumda. Ve bütün orduları ufak ufak yok ettiler. Bakın burada da küçük bir orduyu yok etti. Ve hemen geldi bu yana. Evet. Maalesef El Primo beklenen performansı göstermedi. Acaba bir tane Enderman koysaydık hepsini yok edebilir miydi? Çok merak ediyorum. Galiba yok ederdi arkadaşlar. Bayağı iyiler çünkü Enderman'ler korkunç. Bundan sonra Enderman'lerle savaşacağım. Sadece Enderman'leri koyacağım. Aha, buradaki El Primo'lar gitti. Abicim bari bir tane Enderman'i devirseydiniz ya. Maalesef arkadaşlar bir tane bile Enderman henüz düşmedi. Bu Enderman Thanos'la da dövüşmüştü daha önce. Hatta Thanos'la da dövüştürebilirim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Thanos gelsin mi? Thanos'la dövüşsün mü, yapalım. Tamam mı? Evet, Enderman'ler muhteşem bir abi balıkçı organizasyonu düzenlediler ve aha görmüş olduğunuz gibi hepsini üfelediler. Burada kaldı iki tane Enderman ve biraz da ordu. Oyunda da gece olmak üzere ve Enderman'ler geldi arkadaşlar. Evet, 5 tanesi çok hızlı bir şekilde El Primo'ların işini bitirecektir. Evet, ne yapsın El Primo'lar abi? 1000 tane El Primo koyduk arkadaşlar. 1000 tane. Yani yapacak bir şey yok ve yine böl parçala yönet yaptılar. İşte El Primo'ların hayatının sonu geldi ve kazanan Enderman'ler oldu. Oo, bir dakika. Arkadaşlar son anda bir tane Enderman'i yediler. Vallahi helal olsun. Bir tane Enderman düştü, gördünüz mü bakın. Ve geriye kaldı 4 tane Enderman. Her neyse. Bir sonraki bölümde kimler gelsin yazın yorumlara. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.